Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız arkadaşlar? Ben sosyal benim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Burak Yılmaz futbolu bırakmasaydı acaba e, önündeki üç sezon, yani üç sezon yapacağız biz. üç sezon ne, ne yapardı, bunu göreceğiz bu videoda. O, hemen videomuza geçelim. Evet, ilk önce her zaman e, önceden hep gidiyor mu kalıyor mu yapıyorduk. Hep kalıyor oluyordu. İlk başlarda hep gitmek zorunda gibi bir şey getirdik. Eden Hazard videosunu da öyle yapmıştık zaten. Bu arada o videoyu da like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu videoda like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve zarda üç geldi. Bakalım hangi edit bu üçüncü takım. Serie A geldi, yani İtalya'da top oynayacak bu sene. Bakalım hangi takım gelecek. Atalanta galiba ve evet Atalanta geliyor. Evet, Atalanta geliyor. Atalanta'da reytingi nasıl olacak bakalım. Evet arkadaşlar, çeviriyoruz şimdi çarkımızı. Bakalım hangi reyting gelecek. Eksi mi artı mı gelecek acaba? Burada eksi beş mi artı iki mi? Artı iki geldi. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dörtteki haline geçelim. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla videoyu durdurup açtım da ee, şey takımını değiştirmeyi unutmuştum da. Hemen şuraya Atalanta yazalım. Yaptım bu hatadan özür diliyorum sizden. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dörtteki hali böyle. Şimdi ise iki bin yirmi dörtte bakalım Atalanta'dan gidiyor mu yoksa kalıyor mu görelim. Evet arkadaşlar, Burak Yılmaz acaba Atalanta'dan gidiyor mu yoksa kalıyor mu? Hemen bir bakalım. Gidiyor. Bavullarımı alıp ben gidiyorum diyor mu? Evet gidiyor. Bir an kalıyor zannettim. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım hangi lige gidiyor. Evet arkadaşlar, bakalım hangi lige gidecek Burak Yılmaz. Hangi lige gidecek? beş. beş diyor. Bakalım hangisi acaba? Bu arada arkadaşlar bir yanlış anlaşılma olabilir. Bir iki kere acaba e, zar yapmış olabilirim. Videoyu durdurmuştum. Bir işim çıkmıştı. Oradan unutmuş olabilirim. Yani şimdi en son zar çevirdiğimde ne yapacağım? beş diyor. Hangisi beş? bir, iki, üç, dört, beş. Evet burası yani. Premier Lig bence iyi bir şey. Premier Lig diyor. Bakalım hangisi? Bakalım bakalım bakalım. Arsenal mı Tottenham mı? Bence Tottenham. Evet Tottenham. Tottenham'daki şimdi reytingine bakalım. Evet arkadaşlar, reytingini hemen çeviriyoruz.
Rating artı on ikisi harika. Hayır. Hayır hayır. Eksi yedi geldi. Ol- olacak iş değil. Şimdi ise iki bin yirmi beşteki halini gösterelim. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi beşteki hali bu. Şimdi ise son sezonuna geçelim. Evet arkadaşlar, gidiyor mu yoksa kalıyor mu Arsenal'dan son sezonunda? Bu arada arkadaşlar e, emekli ya da oyun, oyuncu diye bir şey yaptık. Bu arada kalıyor mu gidiyor mu? Kalıyor. Kıl payı kalıyor. Evet arkadaşlar, gidiyor mu yoksa e, yani emekli mi oluyor yoksa şey mi oluyor dedik. Oyuncu mu oluyor dedik. Yani emekli mi olacak yoksa futbol devam edecekmiş gibi. Biz de onu böyle yaptık. Ee, önceki yaptıklarımın hepsinin part ikisi gelecek. Ama burada Burak Yılmaz emekli olduysa e, Burak Yılmaz serüveni burada sona erecek. Ama devam ederse part ikisi de gelecek. Burada eksi dört yeni yani Burak Yılmaz. Evet arkadaşlar. Yani Burak Yılmaz'ın hali böyle. Bakalım emekli mi olacak yoksa devam edecek. Evet arkadaşlar, Burak Yılmaz emekli mi olacak yoksa devam edecek futbola. Çok kritik. Emekli mi oluyor? Yoksa devam mı? Emekli mi devam mı? Emekli mi devam mı? Emekli oluyor. Evet arkadaşlar, Burak Yılmaz emekli oluyor. Son halini bir kez daha görelim. Evet arkadaşlar, son hali de böyle. Burak Yılmaz futbola Tottenham'da veda ediyor. altmış sekizlik bir reytingde. Yani böyle. Hiç Türkiye'de geri dönmedi. Sadece İngiltere'de oynadı galiba. İngiltere, Hollanda'daydı. Biz onu İngiltere'ye götürdük. İngiltere'de de iki sezon falan kaldı. E böyle işte Burak Yılmaz emekli oluyor. Burak Yılmaz serüveni bu şey için e, bu yani nasıl denir, ben de kelimeleri artık bulamıyorum. Burak Yılmaz futbola veda ediyor. Şimdi ise videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Bol bol like atmayı unutmayın. E, abone olmayı da unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Görüşürüz. Her kendinize iyi bakın.